Evet, tekrardan merhaba. Bugün elektrikli bisikletlere ehliyet gerekli mi değil mi? Onun hakkında konuşacağız. Onunla ilgili benim bildiğim bilgileri sizinle paylaşacağım. Ama kameramızın şarjı yeniden ve yine ve yeniden çok fazla olmadığı için, bir diş kaldığı için ne kadar çabuk anlatabilirsem benim için o kadar kar. Bugün bayağı bir bizim mahalleden uzaklaştık. Biraz dağın başına doğru geldim bu videoyu çekebilmek için. Neyse. Şu anda bu konuda bir sürü herkesin fikri var. İşte kimisi diyor ki ben polise sordum. Elektrikli bisiklete ehliyet gerekli değilmiş. Kimisi diyor ki ben de polise sordum ama gerekliymiş. İşte burada bir sıkıntı başlıyor. Kimse tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Şimdi başlamak gerekirse. Emniyet Genel Müdürlüğü ehliyet gerekli, elektrikli bisikletlere ehliyet kesinlikle gerekli diye bir kanun çıkarttı. Hatta internetten de bakabilirsiniz. Bu yüzden hani size ceza kesmek isteyen bir polis olursa ya da bir çevirmede sizi polis çevirse ehliyetin, ruhsatın olmadığı için sana ceza keseceğim derse sizin yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Yapabileceğiniz tek şey adama yalvarmak. Ha, iyi niyetliyse zaten bir şey demiyor genelde. Çünkü biz 20 kişi, yaklaşık 20 tane elektrikli bisikletli arkadaşımla birlikte ehliyetsiz bir şekilde Isparta'da kullanıyoruz. Lakin 2,5 yıldır falan hiçbirimiz bir ceza yeme olayı olmadı. İnşallah da olmaz. Yani genelde polisler bir şey demiyor ama polis ceza kesmek isterse onu artık bir tek <laughs> Allah durdurabilir. Onun dışında da ayvayı yemiş olursunuz. Çünkü kullandığımız makineler zaten 1,5-2 milyarlık makineler. Adam bize 3500 lira ehliyetsiz araç kullanmaktan ceza kesince bayağı bir sorun olur. Ödemesi bile çok zor. 3500 TL. Ha, bana 3500 lira koymaz diyorsanız tabii kullanmaya devam edebilirsiniz. Yani sonuç olarak ne dememiz gerekiyor? Ehliyetsiz elektrikli bisiklet kullanmak her zaman tehlikeli. Çünkü polis ceza kesmek istediği zaman hiçbir şekilde engel olamazsınız. Ha, genelde iyi niyetli oluyorlar polisler, bir şey demiyorlar ama adam der ki böyle bir kanun var, sana ceza kesmeye hakkım var, ben de cezamı keserim sana derse ayvayı yersiniz. O şekilde. Ama genelde dediğim gibi iyi niyetli. Niye 10 kere söyledim aynı şeyi ya? Onun dışında başka ne diyecektik? Bir de plaka, bir de ruhsat meselesi var. Elektrik bisiklete plaka ve ruhsat. Zaten ruhsatı elektrikli bisiklet alanlar bilir. Yanında veriyorlar. İkinci el alıyorsanız ruhsatını mutlaka isteyin zaten. Adam ruhsatı yok derse çalıntı olabilir motor. Polis size ruhsatı var mı diye sorduğunda siz yok derseniz Motoru bağlayabilir. Bu bağlama yetkisine sahip. Çünkü senin sahibi olduğuna dair hiçbir kanıtın yok. O yüzden ruhsatı yanınızda gezdirin her zaman. Ruhsatsız motorları da almamaya çalışın, elektrikli bisikletleri. Bu arada 550 abone olmuşuz. Bunun için de çok teşekkür ederim. Bunun yanında da Facebook hesabı açtım. Oradan bana yorumlarınızı, sorularınızı, bir şeylerini, her şeyi oradan sorabilirsiniz. Facebook'a girip elektrikli motorcu yazıp arattığınız zaman orada da kanalımız çıkacak. Yani Facebook kanalımız artık. Facebook sayfamız. Orayı da beğenmeyi unutmayın. Başka da ne diyeyim ben ya? Allah'ım ne diyecektim ben ya? Evet, ehliyet konusu da bu şekildeydi. İnsaflı polise denk gelirseniz genelde ceza yazmıyorlar. Görevini yapmaya inadım inat diyen polislere denk gelirseniz o zaman da vay halinize, ceza keser polisler, ceza kesme hakkına sahip polisler, öyle diyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrar. Diğer videolar için aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz vesaire vesaire, herkesin dediği laflardan işte. Klasik YouTuber lafı yani, bunu demeyeni YouTube'dan atıyorlar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, görüşürüz. Hepinizi seviyorum, yorumlarınızı falan eksik etmeyin, her zaman yanımda olmaya devam edin. Yorumlarınız için, her şeyiniz için çok teşekkür ederim şimdiye kadar yaptığınız yorumlar için. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.